Merhabalar, Tahran'da Rey şehrindeyiz. Burası Rey şehrinin Eminabad. Burada İmam Muhammed Şeybani'nin mezarı, türbesi olduğu ifade edilen tarihi yapının önündeyiz. İmam Muhammed, İmam-ı Azam'ın iki önemli öğrencisinden birisi. Yani ikisine birden İmam Yusuf'la birlikte İmameyn denilen zatlardan ikincisi. İmam-ı Azam'ın 14-18 yaşındayken İmam-ı Azam'ın öğrenciliğini yapıyor Küfe'de. Onun vefatından sonra Ebu Yusuf'un öğrencisi oluyor. Daha sonra Medine'ye gidiyor, İmam Malik'ten ders alıyor ve 150'ye yakın alimden ders aldığı rivayet edilir. 20 yaşlarına geldiğinde artık kendisi bir alim olarak ders okutmaya başlıyor ve önemli eserler veriyor. Onun eserlerinin çoğu da günümüze kadar gelmiş durumda. Özellikle fıkıhla ilgili yazdığı 6 kitabına Kütüb-i Sitte deniliyor. Tabii ki bu hadisteki Kütüb-i Sitte'den farklı, bu fıkıhtaki ve onun eserleri bir kısmı hukuk tarihi bakımından da çok önemli. Osmanlı döneminde örneğin 2. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdıktan sonra kurduğu orduda askerlerine, özellikle kurmay subaylarına bunları okutturuyor. Dolayısıyla onun yazmış olduğu eserler hukuk tarihi bakımından da önemli bir yere sahip. Devletler hukukuna dair savaşa, barışa ve esirlere yönelik yazdıkları günümüzde dahi devletler hukuku, savaş hukuku bakımından okutulan, araştırılan önemli birincil kaynaklar. Peki onun hayatına bakarsak, önce İmam Yusuf onu Harun Reşit'e öneriyor ve kendi izni olmadan kadılık görevi veriliyor. Bu da hocası İmam-ı Azam gibi reddediyor. Bunun üzerine 2 ay hapis yattığı söylenir İmam Muhammed'in de. Daha sonra bu görevi kabul ediyor. O dönem Harun Reşit'in bir dönem başkentliğini yapan günümüzdeki Suriye'deki Rakka şehrinde uzun yıllar kadılık yapıyor. O kadıyken zaman zaman dönemin halifesi Harun Reşit'le görüş ayrılığına düştüğü kaynaklarda yer alır. Ve daha sonra İmam Yusuf vefatından sonra Abbasi Devleti'nde Harun Reşit döneminde Kadul Kuzat, yani en büyük kadı, günümüzün Adalet Bakanı ya da Anayasa Mahkemesi Başkanı gibi örneklendirebileceğimiz devletin en yüksek kadısı oluyor ve halife ile birlikte bu taraflara geldiğinde, yani Horasan'a geldiğinde burada 56-58 yaşlarında miladi 805 yılında vefat ediyor ve şu an Yanında bulunduğumuz yere defnediliyor. Burası Rey şehri, o tarihi Rey şehri ve Tahran merkezine yaklaşık 40 kilometre uzakta ancak birleşmiş durumda. Rey şehrinin de gördüğünüz gibi burası Eminabad. Burada hala şehrin kenarı olduğu için tarlalar bulunuyor. Tamamen yapılaşmamış. Ve bu yüksek bir dağın yamacında yaklaşık 15-20 dakikalık bu yüksek patikadan, merdivenlerden buraya geliniyor.